Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında köfteli kabak yemeği tarifim var. Hemen tarife geçiyorum, iyi seyirler. Geniş bir kabın içerisine dört yüz gram orta yağlı kıymayı aldım. Üzerine bir tane kuru soğanı rendeleyip ekledim. Bir çay bardağı galeta unu, tuz, toz kırmızı biber, kaşık ucuyla karabiber, biraz da pul biber ekleyip güzelce yoğurdum. Seri bir şekilde yaklaşık beş altı dakika yoğuralım. Köfte harcı kıvam bulduktan sonra şekillendiriyorum. Kabakları keseceğim boyutta şekillendirdim. Burada üç tane kabak var. Kabakları birer parmak enliliğinde kesiyorum ve bir tabağın içerisine aldım. Doğramış olduğum kabakları fırın tepsisinin içerisine bir kabak bir köfte olmak üzere bu şekilde diziyorum. Aynı patlıcan kebabı gibi yapması da çok eğlenceli. Pratik ve lezzetli, mutlaka deneyin. Bu şekilde hepsini yerleştireceğim. Tepsimin açık kalan kısımlarında domates ve biberlerle dolduruyorum. Bir tane domatesi bu şekilde kestim ve orta kısmına yerleştirdim. Kırmızı kapya biber ve yeşil biberlerim de var. Onları da ekledim. Yemeğimiz için bir sos hazırlıyorum. Bir kasenin içerisine yarım yemek kaşığı domates salçası, tuz, pul biber ve bir buçuk su bardağı sıcak suyu aldım. Güzelce karıştırdım. Salça içinde güzelce açıldıktan sonra yemeğimin üzerine ilave ettim. Bir tane yağlı kağıdı muslukta ıslattım ve yemeğimin üzerine bu şekilde yaydım. Yemeği önceden ısıtmış olduğum iki yüz kırk derecelik fırında tam kırk altı dakika pişirdim. Çatalla kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi kabaklarım çok güzel pişmiş. Şimdi servis edeceğim tabağıma alıyorum. Yapılışı oldukça pratik ve çok lezzetli. Misafir sofraları için de çok uygun. Mutlaka ama mutlaka deneyin. Evet, bir tarifin daha sonuna geldim. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.